Selamun Aleyküm. Dostlar, bu cuma sabahında hepinize hayırlı bir gün diliyorum. İstanbul güneşli bir günü yaşıyor bugün. Son günlerde, daha doğrusu son yıllarda üzerinde ısrarla durduğum bir mevzu var. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin meçhul kabri benim açımdan adeta vazgeçilmez bir dava şeklini almıştır. Sebebi şu: eğer Bediüzzaman Hazretlerinin kabri darbecilerin bir tasarrufu eseri olarak meçhule tevdi edişini kabul ederseniz, devlet ve devletlilerin ve devlete yakın duran çevrelerin zihninde Bediüzzaman'ın bir hain olarak yaşamasına siz de destek vermiş olursunuz. Oysa Bediüzzaman son bin yılın en parlak dehası, en büyük alimlerinden biridir. İslam dünyasını yetiştirdiği en güzide insanlardan biri. Şimdi bunu söylediğim zaman hemen bilhassa nur talebeleri, dostlar benim de iyi bildiğim birkaç metne atıfta bulunuyorlar. Üstad Hazretleri'nin bir vasiyeti var, kabrinin gizli olacağını ifade ediyor. Birkaç da sebep zikrediyor. Bu sebepleri hepiniz bildiğiniz için tekrarlamayacağım. İşte kabir ziyareti adabının bozulmuş olmasını, insanların bez bağlamasını, dileklerde bulunmasını medarı nazara veriyor, nazara arz ediyor. Şimdi <clears throat> bana sorarsanız mevzu şudur. Üstad Hazretleri keşfen kabrinin bu caniler tarafından, bu naaş hırsızları tarafından açılıp naaşının bir meçhule tevdi edileceğini keşfen görmüş ve bu hadisenin yıkıcı tesirlerinden talebelerini koruyabilmek açısından da bu elim hadiseye kendisinin arzusu ve vasiyetiymiş gibi bir şekil vermiştir. Yani Üstad Hazretleri burada tekrar talebelerine, arkasından gelen insanlara bir şefkat göstermiştir, bir merhamette bulunmuştur. Aksi takdirde şöyle düşününüz, Üstad Hazretleri'nin böyle bir vasiyeti ya da böyle bir e, metni e, orta yerde olmazsa ve başına böyle bir felaket gelse kabrinin, nur talebelerinin üzüntülerini, ümitsizliklerini tahayyül etmek lazım. İki sebepten dolayı Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın kabri başta olmak üzere ekser sahabenin kabrinin de biliniyor olması, Evliyaullah'ın birçoğunun kabirlerinin malum olması sebebiyle Hazreti Üstad'ın da kabrinin malum olmasında hiçbir beis yoktur. Çok fazla kabir adabı bozulmuş diyorsanız kabrinin başına bir kulübe koyar, iki üç tane eleman nöbetleşe orada nöbet tutturursunuz. Gelen insanların bilmeyen kısmına kabir adabı hakkında bir bilgilendirme yaparsınız. Nitekim e, mabetlerimize de turistler giriyorlar. Her türlü şekilde e, de girebiliyorlar. Bunlara da bir rehberlik gerekebilir. Bunun dışında bu meseleyi kabrinin meçhuliyetinin yegane sebebi olarak takdim etmek doğru değil.
Şimdi peki kabri nerede diye sorarsanız ben bir hususu daha söyleyeyim. Bu kabrin bilinmesi Üstad Hazretlerinin bazı çevrelerin zihninde beraatinin sebebi olacaktır. Yani devlet diyecek ki arkadaş biz böyle bir yanlışı yaptık ya da bizi temsilen, devleti temsilen iktidara zorla gelmiş, meşru olmayan bir darbe ekibi bu cürmü işledi. Biz bunun arkasında değiliz. Bediüzzaman'ın kabri o günün şartlarında şuraya defnedildi. Daha sonra şunlar şunlar yapıldı deyip ifşa edip nedamet göstermesi gerekiyor. Bunu yapmadıkları müddetçe Bediüzzaman bazı çevrelerin zihninde bir hain gibi yaşamaya devam edecektir. Oysa Bediüzzaman hain değildir. Bediüzzaman günümüzün, daha doğrusu e, asr-ı ahirin en temiz, en mübarek insanlarından bir tanesidir. Böyle bir itham ile e, bazı çevrelerde yaşamasını gönlüm kaldırmıyor. Peki kabri nerede? Üstad Hazretleri'nin naaşını, mübarek naaşını darbeciler Isparta mezarlığına defnediyorlar. Bilahare bir nur talebesinin bu e, tevafuk eseri olarak bir başka kişi için mezar yeri bakarken çocuğu için baktığı söylenir. E, galvanist tabutla karşılaşınca ilgili abilere haber veriyor. Bunun üstadın e, tabutu olma ihtimali vardır diye. Onlar da açıp bakıyorlar ki öyledir. Bir müddet olduğu yerde bırakıyorlar. Daha sonra bu zahir olunca güya vasiyetine riayet edeceğiz diye bir daha oradan kaldırıp o sefer Savköy'ünde Hafız Ali abinin e, kabrinin olduğu yere e, defnetmişler. Bilahare bir vesileyle orada da oldu tekrar anlaşılınca e, bunun üzerine kaldırıp şimdi bulunduğu yere tevdi ediyorlar. Ben e, söylediğim şey e, bir bilgiye dayanmıyor. Yani birileri bana, daha doğrusu naaşı oraya defnedenler biz üstadın naaşını buraya defnettik demiyorlar. Böyle bir bilgi var desem bu benim açımdan e, vebal gerektirir. Bu doğru değil. Ama ben de yüzde doksan dokuzu aşan bir kanaatle şu kanaatteyim ki Üstad Hazretleri şu anda Barla Kabristanı'nda merhum Bayram abi ile Ali Uçar abinin e, arasındaki boşlukta metfundur. E, bunun bilinmesini de bilhassa arzu ediyorum. Oraya yolu düşen nur talebelerinin hem ziyaretlerine vesile teşkil etsin, dua sebebi olur. Hem de Bediüzzaman'ın gizlenile, gizlenilmesi gereken hiçbir şey yoktur. Bediüzzaman şeffaf bir insandır, şeffaf yaşamış, şeffaf gitmiştir. Bizim bu manada böyle bir şeyi, böyle bir devlet zulmünü perdelemeye hakkımız yoktur diye düşünüyorum. Bu mevzuyu çok kişiyle tartışabilirim, çok kişiyle de tartıştım. E, kanaatim hiçbir şekilde sarsılmıyor, hiçbir şekilde değişmiyor. Nitekim şunu söyleyeyim, mesela üstadın bir vasiyeti vardı, kabrim gizli kalmalı demişse ki böyle bir metin var orta yerde. Neden Üstad Hazretlerinin ilk defnini ağabeyler Şanlıurfa'nın en merkezi bir noktasında yapıyorlar? Neden Halil Rahman'a defnediyorlar? Niye demiyorlar ki üstadımızın vasiyeti var, kabrinin bilinmemesi gerekiyor. Bir gece vakti darbeciler kabrini parçalayıp götüreceğine onlar bir gizli yere defnetmiyorlar? Demek ki onların da bu manada o metne o günün şartlarında riayet etme ihtiyacı duymamışlar ya da böyle bir e, işi becerememişler, muvaffak olamamışlar. E, burada da kaderi bir hikmet var. Tekrar söylüyorum, kaderin e, hikmetine, tecelliyatına Üstad Hazretleri sadece zihni bir şekil vermiştir. Yani kabrim bilinmesin, vasiyetim bu istikamettedir derken gerçekte de kabrinin parçalanıp naaşının kaldırılacağını keşfen gördüğü için talebelerini bu elim hadisenin yıkıcı tesirlerinden korumaya, kurtarmaya çalışmıştır. Yoksa benim gibi e, tehevvürü yüksek, fevri olabilen insanlar o günün şartlarında ya büsbütün yıkılır ya da bir arzu edilmedik bir hadiseye sebebiyet verebilirlerdi. Ama o günleri çoktan geçtik. Üstad Hazretleri'nin kabrinin e, imar edilip bir külliye şekline dönüştürüp en azından bir kubbesinin yapılıp ziyaretçilere açılması gerektiğini düşünüyorum. Ümit ediyorum ki şimdiki devletler ki dindaşlarımız olan, dostlarımız olan insanlar bunlar, bu meselenin üzerine daha fazla bir perde çekmez. En azından bu bahtiyarlık onlarda kalsın temennisindeyim. Bu mübarek cuma gününde hepinizi tekrar hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Benim açımdan bir ilk canlı yayındı. Zaman zaman bu tarz yayınlar yapar mıyım? Onu da şimdilik bilemiyorum. Allah'a emanet.